Ben hiç anlamadım abi halinden, tavrından. Yani izlemiş gibi duruyor mu CD'yi?
Tamam birazdan anlarız.
Nasıl anlayacağız?
Oğlum bunun tek bir yolu var. Gidecek soracaksın bodozlama. Başka yolu yok. Öyle.
Heh, kızlar, size harika bir haberim var. Biz siz gelmeden her şeyi hallettik. Düğün falan olmayacak, rahat olun.
Ne? Saçmalama ya, olur mu hiç öyle şey? Ne saçmalıyorsun?
Yani olmayacak demek, biz Arda ile konuştuk. Acayip kafasını bulandırdık.
Arda var ya kendini tuvalete kilitledi. 2 saattir de içeride. Ben sana söyleyeyim bütün geceyi orada geçirir. Bu gidişle düğün müğün olmaz. Sakin sakin gideriz evimize.
Hemen düzeltiyorsunuz bu konuyu, hemen.
Ne oldu ki ya? Bizim bilmediğimiz bir şey mi var?
Evet var. Ya biz Şebnem'in mutlu olmasını istiyoruz. O yüzden ona köstek değil, destek olmaya karar verdik. Sizin de aynı hassasiyeti göstermenizi bekliyoruz. Lütfen. Müfit abi.
Ne oldu kızlar, hayırdır?
Yardımına ihtiyacımız var. Hem de acilen.
Ne oldu ya? Bakın meraklandırdınız beni.
Ay duy da inanma.
İçeride mi?
Arda! Arda! Hadi çık abi çık. Çık da konuşalım hadi.
Benden ümidi kesin abi. Aç susuz ben burada yaşar giderim artık.
Ya kardeşim olur mu öyle şey? Aç kapıyı Ardacığım.
Bal gibi olur.
Çocuklar, bir saniye. Arda.
Evet.
Tamam, bana bir saniye izin verin çocuklar. Çık çık çık. Arda, bak biliyorum korkuyorsun evlenmekten. Ama ben de gençken aynı şeyleri yaşadım.
Bilmiyorum onu.
Sağ ol.
<clears throat> Ya Kainat, senin eline bir CD geçti mi?
Ya çalınacak müzikler için diyorsan DJ'ye verildi o.
Hayır öyle değil. Yani ne bileyim eve gelmiştir, belki bulmuşsundur.
Yok, hiç öyle bir şeyden haberim yok.
Tamam canım önemli değil zaten. Neyse o zaman ben Almila'yı bulayım tamam. Sonra görüşürüz.
Ben de sana bakınıyordum.
Öyle mi? Neden?
Çünkü sana söylemem gereken bir şey var.
Ne tesadüf. Ya benim de sana söylemek istediğim bir şey var. Ama önce sen.
Tamam. Arda'yla konuşmanız çok iyi, çok güzel bir davranış. Gerçekten. Biz de elimizden geleni yaptık ama Şebnem'in üzüldüğünü görünce vazgeçtik. Yani sonuçta önemli olan onun mutluluğu tabii.
Tabii, haklısın.
Bu düğün iptal olsaydı Şebnem çok üzülürdü. Biz de o yüzden bıraktık zaten. İlk tanıştığımız günden beri çok iyi davrandın bana. Sen olmasaydın ne yapardım hiç bilmiyorum. En kötü zamanımda bile yanımda oldun. Elimden tuttun. Çok teşekkür ederim. Sen çok iyi bir arkadaşsın.
Arkadaş mı?
Evet. İyi ki varsın.
Sen de.
Almila. Ya bak dün gece konuşamadık. Ben gerçekten çok özür dilerim. Bir çuval inciri berbat ettim ama bu durumu düzeltmek için ne gerekiyorsa yaparım. Lütfen söyle.
Evet, bizim kötü bir niyetimiz yoktu.
Ya dün de yoktu ama bugün de hani size yardım edelim diye Arda ile konuştuk aşağıda.
Yani sen bir araya girmezsin artık arkadaşım, lütfen yani.
Siz böyle kendi aranızda tartışıp durun, tamam mı? Ben de o arada kendi hayatıma devam edeyim. Çekilin.
Ege geldi. Konuşalım mı biraz?
Tabii.
Ne yaptığını biliyorum. Bana sormadan böyle bir şey yapman hiç hoş değil, farkında mısın? En azından bir konuşsaydık, bana bir sorsaydın.
Sen de hayır deseydin.
Nereden biliyorsun hayır diyeceğimi?
Ya yapma Kainat. Sana sorsam hayatta kabul etmezdim.
Doğru.
Bak gördün mü? Ben doğru olanı yaptım. Güneşin senin için ne kadar önemli olduğunu biliyorum. O yüzden onun geleceği için ufak bir yardımda bulunmak istedim sadece, o kadar.
Sen de bunu kabul edeceksin. O parayı da bana hayatta geri veremezsin, haberin olsun.
Tamam.
Al işte. Ya hemen itiraz edip. Bir dakika ya. Sen tamam mı dedin?
Evet. Zaten şu an istesem de veremem çünkü öyle bir param yok. Ama yavaş yavaş ödeyeceğim, tamam mı?
Peki, sen nasıl istersen.
Senin ne kadar zor durumda olduğunu biliyorum. Böyle bir durumdayken kendin değil beni düşünmen, bana yardım etmen gerçekten çok büyük bir incelik. Teşekkür ederim.
Sen mutlu ol. Başka bir şey istemiyorum.